Sumru'yla nihayet ana kız. Ah o Sumru, ah o Sumru ne sinsirellasın.
Ameliyatı siz mi yaptınız? Nasıl geçti? İyi mi?
Samet lütfen. Hoş geldiniz.
Hoş mu geldiniz? Sumru ne diyorsun sen ya? Akrabalarımız tatilden mi döndü? Ya bunlar bizim maaşlı çalışanlarımız. Öyle ya senin şoförünle gelinimizi karakoldan topladık.
Sevilay için para pul önemli değil ki. Eminim.
Peki Sevilay o vekaletnameye imzayı atarak 1 milyar dolar borcunu altına da imza attığını biliyor musun? Sevilay Şansalan olarak Şansalan Şirketler Grubu'nun 1 milyar dolar borcuna da imza attı kızın.
Siyah Kalp yeni bölümüyle Perşembe Show TV'de.